Bugün de şanzıman bakımını yapacağız. Biraz soğumasını bekledik. Şimdi contası vesaire her şeyle değişecek. Yine işlem yaparken size bilgi aktarırım. Şimdi yağı saldık. Birazdan filtresini, contasını değiştireceğiz. Yağın rengi bayağı değişmiş. Zamanı gelmiş yani. elli bin kilometrede bir değiştirmenizde fayda var. Şimdi ustamız da aynı zamanda contasını ve filtresini değiştirmek için sökme işlemine başladı. Onları da hallettikten sonra inşallah sıkıntısız bir sürüşe geçeceğiz. Talip Usta selam ver.
Merhaba.
Şimdi tamamen boşalttık. Filtresini söküyoruz. Evet. Yağımız elli bin kilometre önce değişti ama çok iç açıcı değil. Sürekli değiştirmenizde kesinlikle ve kesinlikle faydası var. Böyle ışığı birazcık oynayalım. Şu an metalden belli değil ama istediğimiz şekilde de değil. Şimdi Talip Usta burada balata spreyi ile temizleme işlemini yapıyor. Yağ kalmaması için komple şu an işlem devam ediyor. Şimdi şanzıman tablamızı temizliyoruz bir güzel. Herhangi kurum, paskir olmasın diye. Ondan sonra işlemler bitecek, takacağız. Şanzıman takozumuz da değişti. Şaft askılarımız da değişti. Dur ya, sesim çıkmıyor. Şaft köselelerimiz değişti. Aksımız bakımda. Şimdi şanzıman takozu, şanzıman kulağı değişti. Şanzımanın kartele takıldı. Birazdan yağ işlemine geçeceğiz.